Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. altı Aralık Cumartesi günü bugün. Başaklar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Sanki olan biteni şu an süzgeçten geçiriyorsunuz ve aynaya bakıyorsunuz. Neydim, ne oldum diye. Şimdi hayatınızı güzelleştirmek artık kendi elinizde. Varlığını hissettirecekler. Düşündüğünüz kişiler artık elini taşın altına koyacaklar. Dibin dibini görmüşsünüz. Maddi yönden. Şimdi zirve zamanı artık. Elinize bir beyaz bir kağıt geçecek. Onun mutluluğunu yaşayacaksınız. Sanki böyle dibinizden dibinizden ayrılmayacak kişiler var. Ama menfaat için, ama sevdikleri için. Siz mutlu oldukça, siz iyi oldukça ayılan bayılan kişiler olacak karşınızda. Bir yıkılsalar da görelim diye bekleyen çok insanların olduğunu biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz. O yüzden ne yuvanıza, e, yuvanızı yıkacaksınız ne de işinize, işinizi bırakacaksınız. Yani işinize sahip çıkacaksınız, yuvanıza sahip çıkacaksınız. Geleniniz gideniniz bitmeyecek taşındıktan sonra. Taşındıktan sonra geleniniz gideniniz hiç bitmeyecek. Gitmenizi istemiyor. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz ama bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Bir yerlere gitmenizi istemiyor. Evliliğinize karşı çıkan kişiler de var sizin. İstemiyorlar. Evlilik yapmanızı istemiyorlar sizin. Bir şeyi atlatmışsınız ama çok zor atlatmışsınız. Borcumu kapattınız. Ya da boşandınız da yeni bir toparlanma döneminde misiniz? Ya da hastalığı mı atlattınız? Yeni yeni böyle kendinize geldiğinizin farkına varacaksınız.
Çok para harcıyor. Hanenizde biri var. O kimse çok para harcıyor. Sürekli olmadık olmadık yerlere bir para gidiyor. Sancılar içinde beklemekten başka çareniz yok. Sancılar içinde bekliyorsunuz dönmesini birinin. Ne bitiyor ne de başlıyor. <clears throat> Öylece askıda kalmış. Her şeyinizi kontrol ediyor karşınızdaki kişi, sanki ne kadar harcadınız, nerelere gittiniz. Ya bir şeyleriniz hesaplanıp kitaplanıyor gibi böyle hesap kitap işi yapıyorsunuz. Gurur duymak isteyen kişiler de var sizle. Sizle gurur duymak istiyorlar. Maddi ya da kariyerinizle alakalı. Ne olacak ne olacak derken her şey olup gidecek aslında. Hasretle ve özlemle sizi bekliyor karşınızdaki kişi. <clears throat> Paylaşılmıyor sanki. Burada bir çocuk bir sağdan asılıyorlar bir soldan. Yani bir çocuk paylaşımı zor olacak. Ayrılığa mı geldiniz? Ayrılık dönemine mi geldiniz? Sanki paylaşılamayan çocuk var ortada. Hiç iyi bir şey yaşamayacaksınız gibi geliyor size. Yani kötü bir şeyleri yaşaya yaşaya sanki hep böyle gidecekmiş gibi geliyor size. Koli koli hediyeler gelecek size, birinize. Paket paket hediyeler, hediyeler geliyor. Kulaklarınızı çınlatıyorlar.
Siz tanıştıktan sonra karşınızdaki kişiler zenginleşmeye başlayacak. Şu an durumları iyi, iyi gibi değil. Ama siz birine tanışacaksınız. Bu tanıştığınız, sevdiğiniz mi eşiniz olacak büyük ihtimal. Sonradan zenginleyecek. Bakışlarından anlıyorsunuz ne demek istediğini karşınızdaki kişinin. Butik otel gibi bir yere gidiyorsunuz ailecek. Kendinize bir güzellik yapacaksınız herhalde, büyük ihtimal yılbaşında bu. Tutunacak dallarınız olacak artık. Yani garantiye alacağınız şeyler olacak sizin. Verdiğiniz emeklerin hepsinin karşılığını alacaksınız. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş bir erkek yüzü çıktı. Burada mutlu değil, buradan kaçarken bu tarafla devam etmiş. Sanki aynı evdeler, evlendiler mi, evlenmediler mi, aynı hanenin içinde. Şimdi yeteri gitmiş, beteri gelmiş. Pişmanlık diz boyu. Ha, iş işten geçmiş artık. Kariyerinizi de yükselteceksiniz. Hem de mutlu olacağınız kişilerle de aynı yolda yürüyeceksiniz. Evlenme kararı alacak da bir erkek yüzü çıktı. altmış yaş üstü. Şok olacaksınız evleneceğim deyince. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.